Nasılsınız? Bugün de ufak bir canlıyla karşınıza çıktık. İşleriniz nasıl? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Şu kameraya bir alışamadım. Şu cep telefonu kamerasına. Neyse, sağlık olsun. Alışırız inşallah. Biraz da bu aralarımız yamuk yumuk gösteriyor. Kaşlarımızı, gözlerimizi biraz değişik gösteriyor. Olsun bakalım ya. Şöyle bir yere az yukarı mı gösterdi? Aşağıyı göstersin. Evet. Evet arkadaşlar. Açıyı ayarlamaya çalışıyoruz. Aha. Bir sağa sola gidiyoruz bakalım. Şöyle bir dönelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bir ufak giriş yaptık. Bugün konumuz ne? Ufuk Çetinkaya, hocam memurlar nasıl bir yol izlemeli YouTube'de? Şimdi Ufuk Çetinkaya, memur arkadaşlarımız bu kanun değişmedi. Bu yıl yeniden bir kanunda değişiklik bekliyorduk ama aynı ev kirası gibi, yani memurun evini kiraya verdiği gibi oradan gelir şeklinde değerlendirilir dedik, bekledik ama olmadı. Dolayısıyla memur vergi istisnasını alınca mükellefiyet başlatıyor vergi dairesi. Mükellefiyet başlayınca ticaret erbabı gösteriyorlar. Memurun kurumunda birisi şikayet ederse memurun disiplin cezası alması veya memurluktan atılmaya kadar yolu var eğer kendinizi ispatlayamazsanız. Dolayısıyla memur arkadaşlarımıza bizim tavsiyemiz şu. Bir, SSK'lı eşleri, babaları, anneleri varsa kanalı onların AdSense'i. Kanal kendi üzerinde dursun. Memur kanal açabiliyor. Yani bunda bir sıkıntı yok. Memur kanal açabiliyor. Ama para kazanma noktasında kanalın vergi kısmının memurda olmaması gerekiyor. O yüzden babası varsa, annesi varsa, kız kardeşi varsa, erkek kardeşi varsa, eşi varsa onların birine. Yoksa tanıdığı bir esnaf arkadaşı varsa o esnaf üzerinden de gidebilir. Hocam bizim hiç kimse yok, tanıdığımız yok, bildiğimiz yok. Bu sefer YouTube'da arkadaş olduğu, dost olduğu, samimiyetine inandığı, AdSense'i açık, para kazanması açık bir arkadaşının AdSense'ine bağlayabilir kanalı. Ama gene kendi üretir. Tüm yetkiler kendindedir. Sadece AdSense, vergi kısmı. Neticede devlete vergi verilen bir kısım lazım. Senin o kanalın kazandığının vergisi o AdSense'de ödenecek yani. Bunda mahsur yok. Dolayısıyla Bu yola gidilebilir. Mesela bizim de AdSense'imiz bir hesapta bağlı. O hesapta 3-5 tane böyle hesap bağlı. Atıyorum siz de ben memurum, para kazanmaya açıldı. Hiç kimseyi bulamadım derseniz detaylı görüşebiliriz o konuyu. Kolayca merhaba, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar yine bugün sorular soruyorlar. Gene birileri bir şeyler soruyor. Ne soruyor arkadaşlar? Ya bu mu kimlik belgesi herhalde bir türlü millet kafası karıştı. Arkadaşlar evet, para kazanma başlayınca yok Amerikan vergi formuydu, yok Türkiye vergi istisnasıydı, yok vergisiydi, yok bankasıydı. Bir de İrlanda vergi bilgi sistemi çıktı. Arkadaşlar İrlanda vergi sisteminde göndereceğiniz belge mu kimlik belgesi. Başka belgeyi kabul etmiyor. Evet, işlem yapıyorsunuz. Herhangi bir belgeyi koyuyorsunuz. Kabul edildi diyor. Sonra yukarıdan eksik belge, eksik belge diyor. İşte oraya bir takım tuşlara basıp eksik belgeyi göndermeden oradan yok çöp kutusuna bas, şunu yap, bunu yaplar, formu göndermemiş oluyorsunuz. Ama bu sefer ne oluyor? Sizi belgeyi göndermediğiniz için sizi vergiye bağlı olmayanlar bölümünde değerlendiriyor. Vergiyi fazla kesecek. O yüzden istisna belgesi almış, vergi mükellefiyeti almış arkadaşlarım mu kimliği belgesini alıp İrlanda vergi formunun olduğu yerden bunu göndermesi gerekiyor. Bununla ilgili videoyu hazırladım. Oraya attım. Çünkü ben çok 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 denedim. Neticede kabul edilen belge bu oldu. Şimdi bu vergi bölümüne girdiğin zaman AdSense'de ayarlar kısmına 4 tane kısım olacak. Türkiye, mükellefiyet bilgisi, Amerikan formu, İrlanda. 3 tane ise problem var arkadaşlar. 4 olacak. 4 tane kabul edildi, kabul edildi, kabul edildi olacak. Yani bir kabul edildi Türkiye. Mükellefiyet kabul edildi. Amerika onaylandı, İrlanda kabul edildi. Bu dördünü göreceksiniz arkadaşlar. Bu dördünü görmüyorsanız problem var. Buna çok dikkat edin. O yüzden mu kimlik belgesi nasıl olacak? İnteraktif vergi dairesine girip işlem başlattım. Mu kimlik belgesi var. Onu orada doldurabiliyorsunuz. Bununla ilgili de videomuz var. Anlaşılmayan yerler varsa yoruma yazın ya da Instagram'dan bize ulaşın. Bu şekilde gitsin arkadaşlar. Şimdi birçok bazı kanallar var. Bu YouTube'la ilgili ayarları anlatan. Oralarda da görüyorum. İnsanlar hala bocalamış bir şekilde devam ediyor. Hani ben de nezaketen o insanların kanalında yorum gelin ben çözdüm, şöyle yapayım, böyle yapayım. Hani kanalı reklamını yapıyor şeklinde algılanmasın diye bir şey demiyorum. Ama bazı yorumlar katıyorum farklı anlaşılmasın diye.
Ha söylesek bu sefer video sahibine ayıp olacak. Yani sen bilmiyorsun bu işi der gibi olacak. Öyle bir şeyimiz yok. Ama onun dışında hoşgörü sahibi arkadaşlar da var. Böyle bilgi paylaştığım zaman teşekkür eden, Allah razı olsun onlardan. Var birkaç tane arkadaşımız var. Fadime'den püf noktalar, hoş geldin. Dinlendirici, hoş geldin. Şimdi arkadaşlar konu bu. Bizim önemsediğimiz konulardan birisi bu. İki, izlemelerimiz niye düşüyor? Arkadaşlar izlemeler genelde herkeste düşük. Short videolara önem verin arkadaşlar. Etkileşimi artırmak için mutlaka ve mutlaka short videolara önem verin. Short video atarsanız, hocam benim attığım shortlar seyredilmiyor. Abdülvahap Belinay, selam abi, hoş geldin. Arkadaşlar sizin attığınız shortlar seyredilmeyebilir. Keşfete düşmüş, trend yakalamış yabancı shortlara girin. Onların remix bölümü var. Remix bölümüne tıklayın. Oradan kesit alma var, birlikte var, yeşil ekran var. Oraları kullanarak o videoya kendinizi entegre ederek bir 15 saniyelik klip oluşturun. Çünkü bunu da her video yapmayın. Böyle trend yakalamış, milyon gösterim almış, şunu bulmuş. O tür videolara bakın. Yani ben bundan bir hafta önceye kadar ben yapmıyordum. Baktım bunu Hintliler şey yapıyor. Adını söyleyin. Bu işi kullanıyorlar. Uzak Doğu'dakiler kullanıyorlar ve bir sürü trend yakalamışlar. Ben de yapmaya başlayınca arkadaşlar ben de trend yakaladım. Yani önceden günde 1000 gösterim almazken 10.000 gösterim aldığım oldu, 20.000 gösterim aldığım oldu. Ya 100.000 gösterim aldım bir günde ya. Bir günde 100.000 etkileşim çok önemli bir rakam. O yüzden hocam ben izlenmiyorum diyorsanız etkileşimi artırın. Bunun için de trendi yakalamış, yüksek izlemeyi ve aranan kelimelerden oluşan o shortlara gidin. Onların içerisine remixlere tıklayın. Remixlerden birlikte veya yeşil ekran kısmına tıklayarak oradan kendi o insanların oluşturmuş olduğu shortlara kendinizi entegre edin. Bunu YouTube müsaade ediyor. Bu yasal bir şey. Bu kullanılabilen bir şey. Dolayısıyla YouTube'un onayladığı ve kullanıma sunduğu bir çalışma olduğu için problem yok. Tabii her videoya olmuyor. Çünkü video sahibinin sonradan remix edilmesine müsaade etmiş olması lazım o videoyu. Birçok videoda remix'e müsait edilmiş. Dolayısıyla onları kullanabilirsiniz. Ben inanın onu kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Yani kim ne derse desin. Ya izleme almaz mı? Alıyor. Büyük izleme alıyor. Yani Bunu nasıl anlatabilirim size? Örneğin bakın. Bakın şöyle yapacağım. Bakın. Burada görüyor musunuz? 60 dakikadaki izlememe. 60 dakikadaki izlememe. Şöyle baktığımız zaman 2441 60 dakikada. Yani bir saatteki izlenim. Bakın şu 85 bin. Yani iki günde yakaladım 85 bin. Geçen gün 100-150 bin yakalandım. Yani bunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kullanın. Fayda var. Bu shortlardan geliyor. Bakın. Tekrar göstereyim. Şurada bakın. Şuradaki short 48 saatte 48 bin gösterim almış. Bakın şu bir saatte 2000 almış. Yani arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Bunları shortlardan yakalıyorum. Sizler de bunu izlemelerim düştü diyorsanız bunu kullanın arkadaşlar. Yani faydası var, zararı yok. Ben bunu bilmiyordum. Yakaladım. Bir arkadaşım tavsiye etti. O da uzak doğulu. Mr. Hakan dedi, sen bizim dedi şeyi kullan. Videolardan kullan dedi. Biz ne yapıyorsak sen de yap dedi. Muz düşür dedi. Armut düşür dedi. Onlara dedi şey yap dedi. Bağlan dedi. Olur dedi. Biz de yap dedik. Ettik. Bizimki de oldu yani. Hani dedi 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 var ya. Biz de öyle yaptık. Bunu kullanıyoruz ve iyi. Faydasını görüyorum arkadaşlar. Zararı yok. Bayağı bir etkileşim aldım. Ha, kolayca maşallah abonemiz de artıyor. O şeyden geliyor kolayca. Hem reklamım var hem de o shortlardan abone de yakalıyorum yani. Bu gidişle herhalde uçacağız yani. Gerçi bende bir şey yok. Benim bir arkadaş 3 ayda 3 milyon oldu ya. Ben onu anlayamadım. 1,5 milyon oldu dedi. Sonra bir baktım 3'e çıkmış. Ne yapıyor, ne ediyor anlayamadım ya. Sana da bir kanal açalım dedi. Köpek kanalı. Bilmiyorum bakalım. Köpek besleyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün bir de bir konu anlatayım size. Hepimizin başına geliyor. Arkadaşlar şu trafikte arabayı sürenler doğru sürsün ya. Allah aşkına ya. Bakın.
Trafik hani ehliyeti nereden aldım, bakkaldan aldım olayı var ya, gerçekten bakkaldan almışlar. Ya da biliyorlar, affedersin, puşluk yapıyorlar. Ya arkadaş bakın, şu bir kuraldır. Ana yola tali yoldan çıkacaksan, bakın ana yola tali yoldan çıkacaksan, ben sadece burayı anlatayım. Diğer gene bu kural genel kuraldır. Ana yola tali yoldan çıkacaksan sola dönüş yapacaksın değil mi? Peki tali yola da senin sağından gelen, ana yoldan gelen de giriş yapacak değil mi? Şimdi bakın. Ya arkadaş, herkes kestirmeden döneyim diye kısa dönüş yapıyor. Bakın ana yola çıkacak, tali yoldan çıkacak adam geniş açıyla döner. Geniş döner. Yani solu kapatarak dönmez. Sağdan geliyor ya, tali yolun sağından geliyor. Gelir gelir gelir, geniş döner. Ulan arkadaş, sen solu kapatarak çıkıyorsun. Bu sefer ana yoldan tali yola girecek adamın da önüne kesiyorsun. Bu suç. Trafikte kabahat. Arkadaşlar bunlara çok dikkat edin. Göbek. Ulan arkadaş, göbekte araba park ediyor. Polis geçip gidiyor ya. La göbeğe araba park edilmez arkadaşlar. Göbeğe park edilmez. Dönel kavşakta araba olmaz arkadaşlar. Ora park yeri mi ya? Ben anlamadım ya. Bakın. Sen sağda gidiyorsun, bir sağ kuralı. Sola dönüşlerde geniş, sağa dönüşlerde dar alınır. Bu bir kuraldır. İki, ya göbekte araba park edilir mi? Ondan sonra göbekte araba var. Araba göbekten çıkacak. Göbeğe gelen arabalar son sürat geliyorlar. Bir de düdük öttürüyor. Düt ben geliyorum. E sen geliyorsun da ben de göbekteyim. Ben de geldim. Senden önce geldim. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Şu dönel kavşağa gelen arkadaşlar girmeden önce bir yavaşlasın. Yavaşlasın. Hatta dursun. Göbekte araba varsa çıkmasını beklesin. Çünkü göbeğe senden önce girmiş. Ya arkadaş, adam göbekte kaldı, çıkamıyor da. Esnaf gelmiş göbeğin kenarlarına arabayı park etmiş. İki sıra oluşturmuş. Sağdan gelen belli değil, soldan gelen belli değil. Ya soruyorsun niye, ne olmuş diyor. Bugün bir tanesi, lan arkadaş sola dönecek, geniş alması lazım. Ben de sağa döneceğim, geniş almam lazım. Benim önüme kırdı. Üstad dedim, şöyle geniş alsan da benim arkadan dönsem, ben de bu arkadan dönsem, trafiği tıkamasak olmaz mı dedim. He ne olacak da dedi. Aha dedi, bir şey mi oldu dedi. Haydi. Tamam diyor, sonuç ne diyor. Yani adam in de kavga edelim, ben senin bir kafanı kırayım diyor bana.
Memlekette artist çok abi. Bunlar Yeşilçam bitti. Eğer Yeşilçam açık olsaydı bunları gönderirdik. Cinsiyetine göre filmde oynadı. Terbiyesiz herifler. Hepsi ahlaksız. O ehliyeti nasıl aldı bilmiyorum. Hani bazı polislere de kızıyorum. Görüyorsunuz ya, müdahale et. Kaza olunca müdahale ediyorlar. Ya etmeyin ya. Böyle bir mantık yok ya. Gökay, Türkiye bitmedi. İnsanlarda problem var. Yani insanlar problemli olduğu sürece o devlet biter. Yani devlet halklardan oluşur. Halklar ya, hepimiz mi çalmaya meraklıyız? Hepimiz mi haksız kazanmaya meraklıyız? Hepimiz bir şeyleri almaya. Ya hakkımız olana değil, başkasının hakkı olana saldırıyoruz ya. Bakın bu şu çok önemli bir söz. Benim sözüm bu. Başkası da söylemiş olabilir daha önce. Eğer sen hakkının 100 dilim senin hakkın varsa onunu bağışlayıp 90'ını alıyorsan tamam. Sen iyi adamsın. Ama sen 100 hakkını aldın, bir başkasının 100 hakkından 5 tanesini alıp gidip bir garibana veriyorsan olmaz. Kendi hakkından vereceksin. Başkasının hakkından alıp başkasına vermek gaspa girer arkadaşlar. Sorun burada. Biz sanki taksimatı yapmayı bilmiyor muyuz? Biz vermeyi bilmiyor muyuz? Sen bu işe soyunursan, kendilerini birileri doğrucu Davut diye görürse burada problem var arkadaşlar. Ne toplum düzelir, ne devlet düzelir, ne millet düzelir. Bakın yine söylüyorum. Bir ülkeyi bitiren halkın kendisidir. Halk bedavacılık. Halk haksızlığa kendini adapte ederse halkın da milletin de devletin de sonu kötü olur. Bakın bunu unutmayın. Şimdi devleti oluşturan devleti içerisindeki halklardır. Ha, efendim yönetim. Yönetimde de devlet memurları var arkadaşlar. Bugün doğru çalışmayan bir sürü devlet memuru. Doğru çalışsınlar arkadaşlar. Halka doğru hizmet götürsünler. Herkes verilen sorumluluğu yerine getirsin, yapsın. Neyse. Ben bu konuya girince kızıyorum. Biraz da sinirleniyorum. Ya neyi düzelteceğiz anlamıyorum ki. Herkes bir tutmuş buradan ben hakkım olmayanın nasıl alırım da hakkımmış gibi gösteririm derdine düşmüş. Memuru da o hale düşmüş. Esnafı da o hale düşmüş. Öğrencisi de düşmüş. Yani herkes haksızlığın peşine düşmüş. Yani Diyor ya üstad, hangi üstadın olduğunu ben de bilmiyorum. Diyor ki Müslüman olduk da diyor daha mümin olamadık diyor. Fark ne? Mümin tam teslimiyete ermiş. Müslüman acık oradan acık buradan biraz menfaatime göre deyip, yani bugün sorun burada arkadaşlar. Gerçekten teslimiyetimiz yok. Müslümanız diyoruz. Müslümanlıkla alakamız yok. Dürüstüz diyoruz. Dürüstlükle alakamız yok. Biz ahlaklıyız diyoruz. Ahlakla alakamız yok. Problem üzerine problem devam ediyor. Bakın, bir insanın önce kendini sevmesi, kendine saygı duyması, kendine dürüst olması gerekir. Daha sonra başkasından beklesin. İnsanlarımızdaki en büyük sorun bu. Herkes başkasından bekliyor. Herkes düzelmeyi başkasından bekliyor. Herkes düzelmeyi eli sopalı biri gelsin kafamıza vursun diye bekliyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendimiz düzeleceğiz. Kendimiz düzeleceğiz. Sen, sen, sen düzeleceksin demiyoruz. Herkes kendini düzeltecek arkadaşlar. Bakacak. Dinleyecek, düşünecek. Ben bunu niye yaptım, nasıl yaptım, yanlışı nasıl düzeltirim? Kendini düzeltecek. Sonra başkasından bekleyecek. Evet arkadaşlar, biraz YouTube'dan konuştuk, biraz da nasihat çektik. Kendimize çektik. Maksadımız kimseyi kırmak, incitmek değil. Bugün 15 dakikaydı, 20 dakikaya çıkmışız. Hızımızı alamamışız. Neyse, sağlık olsun. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Canlı yayını sonra seyreden arkadaşlara da faydalı olmasını diliyorum. Tekrar kendimizi düzeltelim. Önce kendimiz olalım, kendimizi sevelim, kendimize saygı duyalım. Kendimize dürüst olalım arkadaşlar. Ondan sonrası herkes kendine dürüst olunca, herkes dürüst olunca, herkes hak yemez olunca ortam düzelir arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Killer Smile Vlog. Welcome. But my program is finished now. Maybe tomorrow I will came, you will came, I will wait you. Okay? Evet, İngilizcem de çok iyi arkadaşlar. Acayip İngilizce konuşuyorum. Neyse, hayırlı akşamlar.